Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde duyu organlarını şöyle şekil ve şemalar üzerinden kısaca bir özetlemeye çalışacağız. Gözle başlayalım arkadaşlar. Gözün en dışındaki tabakaya sert tabaka diyoruz. Ortadakine damar, en içteki tabakaya da ağ tabaka diyoruz. Sert tabaka gözü dıştan çevreleyip onu koruyor, şeklinin de korunmasını sağlıyor. Gözün ön kısmında sert tabaka incelip saydamlaşıp kornea dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Kornea ışık ışınlarını birinci kez kırıp göz merceğine ulaşmasını sağlıyor. İkinci tabakamız damar tabaka dediğimiz şu tabaka, yapısında pigmentler bulunuyor. Gözün içinin karanlık tutulmasını, net bir görüntünün de oluşmasını sağlıyor. Damar tabaka gözün ön kısmında renkli olarak gördüğümüz işte mavi, yeşil, kahverengi gibi renklerde olabilen bulundurduğumuz genlere göre iris dediğimiz yapıyı oluşturuyor. İris yapısında bulunan kaslarla şu ortasında bulunan göz bebeği dediğimiz boşluğu büyütüp küçültebiliyor. Eğer çok ışıklı bir ortamdaysak göz bebeği küçülüyor. Karanlık bir ortamdaysak göz bebeği büyüyebiliyor. Yine sempatik sinirlerimiz çalışmışsa göz bebeği büyüyor. Uzak bir bölgeye bakarsak net görüntü elde etmek için yine göz bebeği büyüyebiliyor iris kasları sayesinde. Hemen onun arkasında ince kenarlı mercek özelliğinde göz merceğimiz var arkadaşlar. Göz merceği mercek bağları ve kirpiksi cisimle buraya tutunmuş durumda. Göz uyumu dediğimiz olayda yakına bakarken buradaki mercek bağları gevşeyip kirpiksi cisim kasılıyor. Dolayısıyla göz merceği bombeleşiyor, göz bebeği de küçülüyor. Böylece yakına bakarken net görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Uzağa bakarken ise buradaki mercek bağları kasılıp kirpiksi kaslar gevşiyor, mercek uzayıp inceliyor. Yine göz bebeği büyüyor. Böylece uzağa bakarken net bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Üçüncü tabaka arkadaşlar en içeride bulunan ağ tabaka. İşte asıl fotoreseptörlerin bulunduğu bölge burası, yani ağ tabaka ya da retina dediğimiz bölge. Sarı benek dediğimiz bölgede fotoreseptörler yoğun olarak bulunuyor. Sarı beneğin bulunduğu yerde koni, etrafında çubuk reseptörler var. Koniler renk, çubuklar siyah, beyaz ve şekil algılamamızı sağlıyor. Optik sinirlerin gözden çıktığı noktaya kör nokta diyoruz. Bu kör nokta dediğimiz yerde fotoreseptör yok. Aman dikkat. Gözün içini dolduran bir sıvı var. İşte bu sıvıya camsı cisim diyoruz. Camsı cisim göz yuvarlağının şeklinin korunmasını da sağlıyor. Şu irisin önünde ve arkasında boşluklar var. Ön oda ve arka oda dediğimiz, burada da yine sıvılar dolu. Buradaki basınç dengesi de bizim için önemli. Şimdi görüntü nasıl oluşur? Bu şekil üzerinde onu anlatmaya çalışayım.
Herhangi bir cisimden gelen ışık ışınları önce korneada, sonra mercekte kırılıp sarı benek üzerine düşürülüyor. Fakat ince kenarlı bir mercek özelliğinde olduğu için ters ve küçük olarak bir görüntü oluşuyor sarı benekte. Fotoreseptörler bu uyarıyı algıladığında duyu nöronlarında bir impuls oluşturuyor. Talamustan geçerek beynin uç beyin kısmındaki oksipital loba gönderiyor. Buradaki oksipital lobda görüntü düz olarak algılanıyor. Nasıl düzeltiliyor? Şimdi ona bakalım. Optik kiyazma dediğimiz çaprazlama sayesinde görüntü düzeltiliyor. Sol görüş alanımız bakın beynin sağ tarafına, sağ görüş alanımızdaki uyarılar da beynin sol tarafına gönderiliyor. Bu optik kiyazma sayesinde görüntü düzeltilip tek bir görüntü, net bir görüntü elde edilmiş oluyor. Göz kusurlarına bakalım şimdi, bunları hatırlayalım. Gözün önden arkaya olan çapı eğer normalde böyle olması gerektiği halde uzamışsa ne oluyor arkadaşlar? Miyop dediğimiz uzağı net göremeyen göz kusuru ortaya çıkabiliyor. Önden arkaya uzadığında göz merceği de bombeleşiyor. Görüntü retinanın önüne düşüyor. Uzağı net göremiyor bu insanlar. Nasıl düzeltilir? Kalın kenarlı mercekle. Nasıl kodlamıştık? Kum diye kodlamıştık. Kalın kenarlı mercek, uzağı net göremiyorlar. Miyop olan insanlar. Peki yakını net göremeyen hipermetroplarda durum nasıl? Normalde gözün önden arkaya olan çapı burada olması gerekirken daha kısa bakın. Dolayısıyla mercek de incelip uzuyor ve görüntü nereye düşüyor? Retinanın arkasına. Nasıl düzeltilir? İnce kenarlı mercek konulursa gözün önüne görüntü tam da retinaya düşürülüp bu göz kusuru düzeltilebilir. Astigmat göz kusurunda ise kornea ya da mercekteki kavislenmelerin bozulmalarından kaynaklanıyor. Burada da bulanık bir görüntü ortaya çıkıyor. Nasıl düzeltilir? Silindirik mercekle düzeltilebilir. Bunlar dışında arkadaşlar presbitlik, şaşılık, katarakt ve renk körlüğü dediğimiz göz kusurları da var. Presbitlikte yaşlılığa bağlı olarak gözün esnekliği kaybolabiliyor. Gözün uyum yeteneği bozulabiliyor. Yakını net göremiyorlar. Tıpkı hipermetrop gibi, yine hipermetrop gibi ince kenarlı mercekle düzeltilebiliyor. Şaşılık göz küresini tutan kasların farklı yönlerde hareket etmesinden çift görme şeklinde karşımıza çıkıyor ve herhangi bir mercekle düzeltilemiyor, ancak ameliyatla düzeltilebilir. Yine katarak dediğimiz rahatsızlıkta göz merceğinin matlaşmasından kaynaklanıyor. Zamanla bu insanlar görme yetisini kaybedebiliyorlar. Ameliyatla yine düzeltilebiliyor.
Renk körlüğü koni reseptörlerdeki kalıtsal bir rahatsızlık. Ameliyatla düzeltilmesi mümkün değil. Renklerde karışık görme olayı karşımıza çıkabiliyor. Evet, şimdi de gelelim kulak dediğimiz duyu organımıza. Kulağı yine 3 bölümde inceleyeceğiz arkadaşlar. Dış, orta ve iç kulak olmak üzere. Dış kulak, kulak kepçesi ve kulak yolundan oluşuyor. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplayıp kulak yoluna iletiyor. Kulak yolu da kulak zarına bu ses dalgalarını iletebiliyor. Kulak yolunda bir sıvı salgılanıyor. Buradaki kıllar ve mukus sayesinde dışarıdan gelen mikrobik etkenleri de tutmuş oluyor. Ses dalgaları kulak zarına ulaştığında bu kulak zarı titreşiyor ve orta kulağa iletiyor. Şimdi orta kulakta neler varmış bakalım. Kulak zarı ile oval pencerenin arasında kalan bölüme biz orta kulak diyoruz. Vücudumuzun en küçük kemikleri var burada. Birinci kemiğimiz çekiç, ikincisi örs, üçüncüsü de üzengi kemiği. Burada arkadaşlar orta kulakta kulak zarının iki tarafındaki basıncı dengelemek için bir yapı var. Bu yapıya östaki borusu diyoruz. Orta kulaktan nereye uzanıyor? Yutak dediğimiz bölgeye uzanıyor. Böylece kulak zarının her iki tarafındaki basınç dengelenmiş oluyor. Üzengi kemiğinden sonra şurada oval pencere dediğimiz yapı var. İşte bu oval pencereden sonraki şu kısma iç kulak diyoruz. İç kulakta da yarım daire kanalları ve salyangoz ya da kohlea dediğimiz yapı var. Şimdi işitme olayı nasıl gerçekleşiyor? Bunu anlatmaya çalışayım. Ses dalgaları arkadaşlar kulak kepçesi tarafından toplandı. Kulak yoluyla kulak zarına iletildi. Kulak zarı titreştikten sonra bu titreşimleri 15-20 kat artıran işte bu kulak kemikçikleri, orta kulaktaki çekiç, örs ve üzengi kemiği titreşimleri artırarak oval pencereye iletiyorlar. Oval pencereden sonra şu salyangoz ya da kohlea dediğimiz bölgede çeşitli sıvılar var. 3 tane kanal var burada. Bu kanalların içinde biraz sonra göstereceğim ama bu bölgede korti organı dediğimiz asıl işitmeden sorumlu bölüm var. İşte o bölüm titreştiğinde işitme sinirlerinde bir impuls oluşuyor. Bu işitme sinirleri beynin işitme bölgesine impulsları gönderdiğinde biz onu ses olarak algılamış oluyoruz. Yarım daire kanalları, tulumcuk ve keseciğin olduğu şu kısım denge ile ilgili arkadaşlar, aman dikkat. Salyangoz ya da kohlea dediğimiz kısım işitme ile ilgili. Bu da sorularda karşınıza çıkar.
Şimdi iç kulağın yapısına biraz daha yakından bakalım. Biraz önce söylediğim gibi salyangoz dediğimiz bölgede 3 farklı kanal var. Birincisi bu, ikincisi ve üçüncüsü. İşte bu kanalları büyüterek biraz daha yakından bakarsak en üstteki kanalın vestibüler kanal olduğunu, ortadaki şu kanalın kohlear, en alttaki kanalın da timpanik kanal olduğunu görüyoruz. Vestibüler kanal dediğimiz yerde perilenf, şöyle renkli olarak yazayım size. Perilenf, ortadaki kanalda endolenf dediğimiz sıvı, en altta da arkadaşlar yine perilenf dediğimiz sıvı var. Buraya ses dalgaları ulaştığında üzengi kemiği oval pencereyi ne yapacak? Titreştirecek. Oval pencere vestibüler kanaldaki perilenfi titreştirip bu titreşimleri en alttaki timpanik kanala iletiyor. Timpanik kanaldaki perilenf de titreştiğinde en son kohlear kanaldaki endolenf titreşmeye başlıyor. Bu endolenfin titreşmesiyle burada bulunan ve asıl işitmeden sorumlu olan korti organında tüylü duyu hücreleri var bakın ve bunların üstünde de bir zar var. Tektoriyal zar. İşte bu tüylü duyu hücreleri hareket ettikçe tektoriyal zara sürtünüyor ve bu sürtünmenin etkisiyle işitme sinirlerinde bir impuls oluşuyor. Bu impulslar önce talamusa, oradan beyin kabuğundaki işitme merkezine gidiyor ve biz bunu ses olarak algılamış oluyoruz. Şimdi gelelim denge olayına. Denge olayında arkadaşlar neler sorumluydu? Yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesecik. Hemen onu da şöyle yazalım. Yarım daire kanalları, tulumcuk, kesecik. Şimdi bunlar neyden sorumlu? Yarım daire kanalları dönme hareketinin oluşmasında etkili. Tulumcuk ve kesecik ise yer çekimine karşı dikey düzlemde dengenin sağlanmasında görevli. Tulumcuk ve keseciğin içinde otolit taşları dediğimiz ve bir sıvının içinde yüzen taşlar var. Bu taşlar hareket ettikçe burada da reseptörler var. Bu hareketi algılayan reseptörler sinirlerde, nöronlarda impuls başlatıyor ve nereye gönderiyor? Beyincik dediğimiz denge merkezine gönderiyor. Beyincik hem gözden hem kulaktan gelen bilgileri değerlendirip bir dengemizi sağlayabiliyor böylece. Dengenin sağlanmasında arkadaşlar bulunduğumuz ortam çok önemli. Mesela araba kullanırken aracın içinde eğer siz bir şey okursanız gözünüzden giden bilgi sizin sabit olduğunuzu gönderiyor beyinciye. Fakat kulağınızdan giden bilgi virajlarda döndükçe hareketli olduğunuzu bilgisini gönderiyor. Dolayısıyla denge kaybı, mide bulantısı bu durumda yaşayabiliyoruz.
Evet, işitme olayını da böylece kavradıysak hemen koku alma duyu organımız olan burnu incelemeye başlayalım. Kulakta mekanoreseptörler vardı. Gözde fotoreseptörler vardı. Burada da arkadaşlar kimyasal olarak algılayan kemoreseptörler var. Kemoreseptörler sıvıda koku moleküllerinin çözünmesiyle kemoreseptörler bu uyarıyı algılıyorlar. Koku soğancığı var bakın burada. Bu arada kokuyla ilgili reseptörler diğerlerinden farklı. Diğer duyu organlarında duyu epiteli vardı. Buradaki reseptörler nöron yapısında arkadaşlar. Koku soğancığında oluşan impulslar talamusa uğramadan, dikkat, talamusa uğramıyor. Diğer duyu organlarından gelen bilgiler talamusta değerlendirilip öyle uç beyne gönderiliyordu. Buradakiler uğramadan direkt beynin kokuyla ilgili merkezine gönderilip burada kokuyla ilgili bilgiyi bizim algılamamızı sağlıyor. Demek ki kemoreseptörler var, nöronlardan oluşuyor, talamusa uğramıyor. En önemlisi bu. Koku duyusu arkadaşlar çabuk adapte oluyor. Herhangi bir ortama girdiğinizde ister güzel bir koku ister kötü bir koku olsun, bu kokuyu uzun süre duyduğunuzda o kokuyu artık algılamamaya başlıyorsunuz. Buna da koku adaptasyonu deniyor. Gelelim tat alma duyu organımız dile. Dilin üzerinde hem bakın deri var hem de papilla dediğimiz tat tomurcukları var. İşte bu tat tomurcuklarında çeşitli duyuları algılamamızı sağlayan reseptörler var. Yine nasıl reseptör? Kemoreseptör. Hem dilde hem burunda kemoreseptör var. Bunlar ortak noktası. Yani burada da yine kimyasal olarak bir çözünme olmak durumunda. Hangi tatları algılayabiliyoruz? Tuzlu, ekşi, tatlı, acı ve umami olmak üzere 5 farklı tadı algılayabiliyoruz. Bu reseptörler dilin her tarafında yayılmış durumda. Yani belli bir haritalandırma yapamayız arkadaşlar. Umami dediğimiz tat bize lezzet duyusunu veren tat. Glutamat dediğimiz bir maddeyi algılıyoruz burada. Ette doğal olarak bulunan bu maddeyi besinlerin içine, hazır gıdaların içine maalesef monosodyum glutamat olarak ekliyorlar ve lezzet duygusunu o şekilde algılamış oluyoruz. Yapay bir lezzet duygusu bu ama doğal olarak besinlerin içinde de var. Dolayısıyla lezzet duygusunu algılamış oluyoruz. Dilimizde deri de var demiştim. Dolayısıyla termoreseptörler de bulunuyor burada. Fakat burada parmak uçlarımıza göre bu termoreseptörlerin sayısı biraz daha az. Dolayısıyla elimizi sokamadığımız bir çorbayı dilimizle rahatça sıcak olduğu halde içebiliyoruz. Şimdi gelelim Deri duyu organına. Deriyi işlemeden önce iki farklı dokudan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü derinin yapısında hem epitel hem de bağ doku var. Epitel dokuyu da 3 kısımda inceliyoruz arkadaşlar. Burada gördükleriniz örtü epiteli. Bunun dışında ne var? Salgı epiteli ve duyu epiteli var. Duyu organlarının yapısındaki reseptörler duyu epitelinden yapılıyor, oluşuyor. Salgı epiteli de bizim egzokrin ya da endokrin salgı dediğimiz işte ter, tükürük, gözyaşı ya da endokrin olarak işte insülin, glikagon, tiroksin gibi hormonları salgı epiteli dediğimiz hücreler salgılıyor. Örtü epitelinde bakın tek katlı yassı, kübik ve silindirik epitelin örnekleri bunlar. Alveollerimizin yapısında kılcal damarlarımızda tek katlı yassı epitel var. Böbrek tübüllerimizde tek katlı kübik epitel, soluk borumuzda silindirik epitel var. Çok katlı olan epitel ise derimizin yapısında var. Biraz sonra deriyi işlerken bahsedeceğiz. Şimdi gelelim bağ dokuya. Temel bağ doku birçok farklı dokuya dönüşebiliyor arkadaşlar ve adı üstünde organları, dokuları birbirine bağlıyor ve destek oluyor. Yapısında birçok hücre çeşidi var. Bu hücre çeşitlerinin de farklı farklı görevleri var. Şimdi mast hücresiyle başlayalım. Mast hücresinin görevleri nelerdir? İki farklı madde salgılıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi heparin, diğeri histamin. Heparinin görevi damar içinde pıhtılaşmayı engellemek, histaminin görevi ise damar geçirgenliğini artırmak. Histamin alerjik durumlarda miktarı artabilen bir madde. Bir başka hücre fibroblast dediğimiz hücre. Fibroblast hücreleri bağ dokunun liflerini oluşturuyor arkadaşlar. Retiküler, elastik ve kolajen lif olmak üzere fibroblastın görevi lifleri oluşturmak. Yine bir başka bağ doku hücresi melanosit dediğimiz hücreler. Ne oluşturuyorlar? Melanin dediğimiz pigmenti üretiyorlar ve ultraviyole ışınlardan bizlerin korunmasını sağlıyor. Ayrıca ten rengimizin oluşmasını da sağlıyor. Bu melanositleri melanin üretmesi için kim uyarıyordu? MSH dediğimiz hipofiz hormonu. Bunu da hatırlamış olalım. Bir başka bağ doku hücresi makrofaj. Makrofaj özel bir akyuvardır arkadaşlar. Çok sayıda bakteriyi fagositozla içine alıp yok edebilir. Fagositoz yapma yeteneği var. Bir başka yine bağ doku hücresi lenfosit. Bu da bir özelleşmiş akyuvar. Fakat bunların fagositoz yapma yeteneği yok. Lenfositlerin B lenfosit dediğimiz türü yine plazma hücreleri antikor üreterek bağışıklık sistemimize destek oluyorlar ve korunmamızı sağlıyorlar. Yine bağ dokuda Yağ hücreleri var arkadaşlar. Yağ dokuya da dönüşebiliyor. Bu yağ hücreleri de lipoblast adını alıyor. Ve deri altında organların çevresinde yağ oluşturabiliyorlar. Şimdi gelelim derinin yapısına. Derinin yapısında arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi hem epitel hem de bağ doku var. Üst deri dediğimiz epidermis kısmı epitel dokudan oluşuyor. Alt deri dediğimiz kısım ise bağ dokudan oluşuyor. Şimdi neler var yapısında tek tek görelim. Üst deri dediğimiz şu kısım arkadaşlar iki tabakadan oluşuyor. Epidermis dediğimiz kısım en üstte bulunan ve ölü hücrelerden oluşan bu tabakaya korun tabakası diyoruz. Korun tabakası keratinleşerek işte kıl, boynuz, tüy gibi yapıları oluşturuyor. Yine parmak uçlarımızda tırnak dediğimiz yapıyı oluşturabiliyor. Hangi maddeyle? Keratin dediğimiz maddeyle saç, kıl, tırnak, boynuz gibi yapıların oluşmasını sağlıyor. Onun hemen altında arkadaşlar Malpighi tabakası dediğimiz şu tabaka var. Bu tabakada yine neler var? Melanosit dediğimiz hücreler var. İşte bu melanosit dediğimiz hücreler melanin pigmenti salgılayarak deriye renk veriyor. Ayrıca çok güneşte kaldığımızda melanin miktarını artırıp tenimizi bronzlaştırıyor ve bizi güneşin zararlı etkilerine karşı koruyor. Alt kısımda bulunan kısma dermis diyoruz arkadaşlar. Şu kısım bakın. Dermis tabakasında aslında derimizdeki birçok şey. Mesela neler var? Burada reseptörler var. Hangi reseptörler? Mekanoreseptörler ve termoreseptörler. Bunların farklı farklı isimleri var. Biraz sonra bahsedeceğim. Ama asıl bilmeniz gereken şey mekano ve termoreseptörlerin bulunduğu. Mekanoreseptör bakın bir deride karşımıza çıktı, bir de kulakta. Burada dermis dediğimiz alt deri kısmında hem reseptörler var, kıl kökleri var, ter bezleri var, yağ bezleri var yine. Bu kıl kökleri arkadaşlar kaslarla bakın bağlantılı. Bu kaslar sayesinde herhangi bir şekilde üşüdüğümüzde, heyecanlandığımızda, korktuğumuzda ya da sinirlendiğimizde bu kaslar kasıldığı için kıllar ne oluyor? Dikleşiyor. İşte kılların diken diken olması bundan. Tüylerin diken diken olması değil arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Çünkü memelilerde tüy diye bir şey yok. O kuşlara özgü bir yapı. Memelilerde ne var? Kıl dediğimiz yapı var.
Bakın burada yine yağ bezleri var. Kan damarları ve sinirler var. Bu arada epitel dokuda kan damarı ve sinir yok arkadaşlar. Dolayısıyla epitel doku bağ doku üzerine oturup temel zar dediğimiz kısımdan nasıl besleniyor? Difüzyonla besleniyor. Dikkat! Epitel doku ve kıkırdak dokuda kan damarları ve sinirler yok. Sorularda karşınıza çıkar. Şimdi derinin yapısındaki bu reseptörlerin ayrı ayrı isimlerini bir inceleyelim. M ile başlayanlar, bakın kodlama yapalım. M ile başlayanlar arkadaşlar, hemen şöyle yazalım. Dokunma ile ilgili reseptörler. Merkel ve Meissner dokunma ile ilgili duyuları algılıyor. P ile başlayan bakın, P basıncın sembolü biliyorsunuz. Pacini cisimciği basıncı algılıyor.
Ruffini cisimciği gerilme ve basıncı algılar. Serbest sinir uçları ise ağrı duyusunu algılar. Bir tane daha var. Krause dediğimiz cisimcik. Bu da soğuk duyusunu algılamamızı sağlıyor. Derimiz bir de çabuk adapte olan bir duyu organıdır arkadaşlar. Mesela sağ elimizi sıcak, sol elimizi soğuk suya batırdık. Sonra ikisini de ılık suya batırdık. Sıcak suya batırdığımız elimiz ılık suyu soğuk gibi algılar. Soğuk suya batırdığımız elimiz ılık suyu sıcak gibi algılar. Bu da onun çabuk adapte olduğunu gösteriyor. Yine vücudumuza giydiğimiz giysileri ilk başta sürekli hissederiz. Fakat bir süre sonra onların varlığını çok hissetmeyiz. Mesela bileğimize saat taktık. Bir süre sonra onun varlığını çok hissetmeyiz. Dolayısıyla koku gibi deri de çabuk adapte olabilen duyu organlarımızdan. Bu videoyla da arkadaşlar duyu organlarını şöyle bir özetlemiş olduk. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.